Trafikle ilgili mesaj gönderenler var. Hiç sesimiz duyulmuyor deyip mesaj gönderenler var. Emeklilikte yaşa takılanlar. Hafta sonunda bir eylem yaptınız Bursa'da. Kimse haber yapmadıysa biz yapalım, gösterelim. Yasal düzenlemeler sebebiyle emeklilikleri yaşa takılan binlerce kişi protesto yürüyüşündeydi Bursa'da. İşte o yürüyüş.
Emniyet olsun, emniyette bizden.
Şehreküstü Meydanı'nda toplandılar ve yürüdüler.
E, yasa geriye doğru işletildiği yetmiyormuş gibi kişiler arasında eşitlik ilkesine de aykırı şekilde birine üç yıl, birine on beş yıl, on yedi yıl gibi süreler e, engel olarak kendilerine eklendi. Bu anayasanın eşitlik ilkesine de aykırıdır. Yeter artık, yeter diyoruz. Yeter mi arkadaşlar?
Yeter diyoruz.
Yeter, yeter.
Artık bu yasa.
Kesinlikle erken emeklilik değil.
Evet.
Biz kazanılmış, e, gasp edilmiş hakkımızın peşindeyiz. İki buçuk milyon gibi bir rakamız şu an. Bugün eğer e, bu yasa çıkmış olsa yüz kırk yüz altmış bin arasında e, emekli olacak arkadaşlarımız var.
Çek emniyet olsun, emniyette.
Yasalar geriye işletilemez diyorlar, seslerini yükseltiyorlar ve kesinlikle öyle kıyak emeklilik gibi bir talebimiz yok meclistekiler gibi. Biz kazanılmış hakkımızı istiyoruz diyorlar ve gündemde kalmaya devam edecekler Türkiye'nin sabah haberlerinde.